bin dokuz yüz yetmiş dört yılında biliyorsunuz sevgili seyirciler, Carl Douglas'ın Kung Fu Fighting adlı şarkısı listelerdeydi. Tam elli sene önce. O dönemlerde biliyorsunuz bir Kung Fu modası vardı. yetmiş iki ile yetmiş beş arasında Amerikan televizyonlarında gösterilmiş olan David Carradine'in başrolünde oynadığı Kung Fu diye bir dizi vardı. Bu dizi inanılmaz bir etki yapmıştı. Sağda solda Kung Fu eğitimleri veren yerler vardı sevgili seyirciler. İşte Carl Douglas'ın şarkısı da biraz da bunu anlatıyor galiba. İzleyelim.
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down. Now kicking from the hip, everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. <laughs> Yeah, but they fought with expert timing.